Şimdi üzerindeki yükleri bırak. Gözlerini kapat, omurgan dik. Derin nefesler alıp ver ve iki kaşının ortasına yoğunlaş. Gözlerin kapalı halde orada bir üçüncü göz olduğunu hisset. Oraya doğru odaklan. Aton enerjisi devreye giriyor şimdi. İki kaşın ortasında çalışıyor. Zihnin sessizleşiyor. Ve şimdi sen de yürekten söyle, aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon. Avuçlarından, parmak uçlarından akan enerji giderek güçleniyor, tüm bedenine yayılıyor. Üzerindeki ağırlıklar hızlı bir şekilde çözülmekte. Sen de ağızdan derin nefesler alıp ver ve serbest bırak. Her nefes verişte bırakmanın gücünü ve özgürlüğünü yaşa. Atalaon. Harika. Ve altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözleriniz kapalı kalsın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açacaksınız ve bol su içeceksiniz. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.